9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 77. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 772. Yönerge, aşağıdaki tabloda verilen durumların, çoklukların, doğru orantılı durumlar, çokluklar, olup olmadığını belirleyerek karşılarındaki uygun kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 77 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.